Ramazan'da Suudi Arabistan'da nasıl yemek yerim diye düşünenler için bir cevap niteliğinde bu video. Kesin resepsiyondakiler bana kafir gözüyle bakacak. Kaldığım otelin resepsiyonisti kadındı ve Türkçe biliyordu. Bana ilk söylediği kelime neydi biliyor musunuz? Aşkım. Ramazan'ın ikinci günü uyandık. Saat 11'e geliyor. Şimdi ben ülke dışında olduğum ve konfor alanımda olmadığım için oruç tutmuyorum ve benim yemek yemem lazım. Fakat akıllarda tek bir soru var. Suudi Arabistan'da Ramazan'da nasıl yemek yersiniz? Ben de bu işi şöyle çözdüm. Otel odamda bir adet kettle var ve ben de yumurta aldım. O yüzden yumurtamı kettle'ımda haşlayıp o şekilde yiyorum. Fakat şu an suyum az ve benim kahve içmem gerekiyor. Şunu da soruyorsunuz. Peki Ramazan'da marketler açık mı? Suudi Arabistan'da gördüğüm kadarıyla çoğu market 24 saat açık. Fakat Ramazan'dan önce, Ramazan geldikten sonra saatleri biraz daha daraltıyorlar ama yine 18 saat gibi bir süre kadar açık oluyorlar. Şimdi markete gideceğiz ve suyumuzu ve kahvemizi alacağız. Gelin Suudi Arabistan Cidde'de kaldığım otelde size ufak bir tur attırayım. Bahsettiğimiz ünlü kettle'ımız burada, yumurtamız da buzdolabında. Buraya kıyafetlerimi yerleştirdim. Şurası hoş minik banyomuz. Bu arada bu ayakkabıları da burada bir ucuz satan mağaza var. Oradan aldım. Türkiye'deki fiyatının yarısına geliyor. Şurada güzel bir yazı vardı. Odamız. Dağınıklık için kusura bakmayın. Yeni uyandım, daha toplayamadım. Bu şekilde. Ayrıca ben otel rezervasyonunu yaparken kahvaltı dahi seçmiştim. Fakat Ramazan geldiği için benim kahvaltımı iftara çevirdiler. Benim otelim burası. Biz şuraya Danube'a gideceğiz. Buradaki marketten alışveriş yapacağız. Fakat dostlar burada şöyle bir durum var. Bu şehir kesinlikle ve kesinlikle yayalar için inşa edilmemiş. Bakın şu karşıya atlaya zıplaya geçeceğiz. Bir üst geçit yok. O yüzden ya Allah ya Bismillah diyerekten bir çarpılmadan karşıya geçeceğiz. Hadi bakalım. Fırsat buldum sanırım, geçeceğim. Dur bakayım. Arabalar akın akın geliyor. Aha. Koş. Kolay oldu bu ya. Buranın Danube isimli marketi süpermarket gibi düşünmeyin. Burada her şey var. Kıyafeti var, aksesuarı var. Bu marketin kıyafetlerinin olduğu kısımlar. Şurada aksesuarlar falan var, zaten yazıyor. Şurada da gıda türü şeyler var. Tabii burası uzun, bayağı ileride bir sürü şey var. Şunlardan bir tane alalım.
Abi bu market çok büyük ya. Şu an için açık kahveci bulamadığımızdan Starbucks'la idare edeceğiz. Çünkü dün bir arkadaşımın söylediğine göre bazı kahvecilere gittiğinizde haram deyip size kahve vermiyormuş. Biz hiç denemeyeceğiz. Direkt Starbucks'tan devam edeceğiz. Şimdi kahvelerimizi aldık. Sularımızı da alalım. Yani iki tane su şimdilik yeter sanırım. Burada şöyle ilginç bir şey buldum. Bundan da bir tane deneyeceğim. Burada raflardaki birçok bira markasını zaten tanıyacaksınız. Fakat tahmin ettiğiniz üzere bunların hiçbiri alkollü değil. Nutella burada değişik bir stand yapmış. Burada Pepsi daha çok satılıyor fakat boykotla hiçbir alakası yok. Sadece Pepsi buraya daha önce gelmiş ve hakimiyetini kurmuş. Fanta'nın şu üzümlüsü Türkiye'de yok. Bunu da deneyelim. Bir de son olarak şu Dr. Pepper'ı alacağım. Dr. Pepper Amerikalıların en çok tükettiği kola markalarından bir tanesi. Bunun tadını merak ediyordum. Burada denk gelmek iyi oldu. Bu da Türkiye'de yok. Şimdi kasiyere geldik. Ürünlerimizi tek tek biplettireceğiz. Marketteki Starbucks Ramazan dolayısıyla kapalı. Şimdi şu kahvemizi bir deneyelim. Açamıyorum. Açtım. Çok ekşi be. Bugün Albalat'a gideceğiz. Albalat Cidde'nin en turistik yerlerinden bir tanesi. Siz de ne demek istediğimi zaten gittiğinizde anlayacaksınız. Bayağı ilginç yapılar var. O zaman giyinip çıkalım. Şimdi Albalat'a gitmeden önce yemeğimizi yiyip öyle çıkalım. Çünkü Albalat'ta zaten düzgün yemek yiyebileceğimiz bir yer yok bildiğim kadarıyla. Aç açına da bütün günümüzü geçirmemek için otel odasında yemeğimizi yiyip öyle çıkalım. Mekanlara gidersek mekanın içinde de yiyebileceğimizi düşünmüyorum. Fakat burada Hunger Station diye bir uygulama var. Odamıza yemek sipariş etmeye çalışacağız. Tabii edebilirsek ve yemek gelirse burada yiyip öyle çıkmak en mantıklısı şu an. Buranın Elbeyk diye bir markası var. Albayık diye okuyordum ben fakat Elbeyik'miş, öyle okunuyormuş. Onun yemekleri çok güzel fakat o 4.30'da açıyormuş. Biz de açık olan herhangi yemek yiyebileceğimiz bir yerden yemek sipariş edeceğiz. 62 nereden çıktı? Oha! Yemek 30 riyal, bize 32 riyal gönderim ücreti ekledi. 62 riyal. Mecbur yemeğimiz yok. Ramazan'da Suudi Arabistan'da nasıl yemek yerim diye düşünenler için bir cevap niteliğinde bu video. Şimdi Hunger Station uygulamasını kullanarak yemeğimizi otelimize sipariş ettik. Bize yarım saat sonra geleceğini söylüyor. Kartımızdan paramızı çekti. Bakalım yemeğimiz gelecek mi göreceğiz. Uygulamadan mesaj geldi ve siparişimi iptal ettiler. Başka bir yerden sipariş et diyor. Son bir kez daha deneyelim bakalım başka herhangi bir yerden yemek sipariş edebilecek miyiz? Şimdi başka bir burgerciden sipariş ettik. Bakalım bu gelecek mi yoksa bunlar da mı siparişi iptal edecek? Birazdan göreceğiz. Uygulama yemeğin yolda geliyor diyor. Gidelim aşağıda kuryeyi karşılayalım. Sanırım yemeğimiz geldi. Two thirds. Mert Genco, yeah, this is my number. Yeah, two thirds.
Thank you man, appreciate it. Şimdi yemeğimizi aldık, odamıza geri geçelim. Kesin resepsiyondakiler bana kafir gözüyle bakacak. Ama onlara göz göze gelmeyelim. Totomuzu kestirmeden yemeğimizi aldık. Demek Ramazan'da yemek sipariş edilebiliyormuş. Bu benim Arabistan'la alakalı düşüncelerimi biraz da olsa değiştirdi bu konudaki. O zaman şimdi yemeğimizi yiyelim. Hiç vakit kaybetmeden Albalad'a gidelim. Şimdi burada Bolt, Uber ve Careem gibi uygulamalar çok yaygın olarak kullanılıyor. Biz de şimdi Albalad'a giderken Bolt'u kullanacağız. Tam 26 riyale bizi Albalad'a götürecekler. Sanırım 26 riyal az geldi. Uygulama kendisi belirliyor fiyatları. Fakat eğer fiyatı şoför kabul etmezse sizi almıyor. Ve 26 riyal bana o yol için biraz ucuz gelmişti. O yüzden muhtemelen şoförler isteği kabul etmiyorlar. Bakalım. Tamam, bir tane arkadaşımız kabul etti. 5 dakikaya burada olacakmış. Biz de çıkalım o zaman. Şoförümüz geldi. Şimdi bineceğiz. How are you man? Şimdi bindik. Sanırım bir 15-20 dakikaya orada oluruz. Buradaki sürücü abilerimin çok az İngilizce biliyor. 50-50 yani. Eğer iyi İngilizce bilen biriyle yolculuk etmek istiyorsanız uygulamadan ona göre seçiyorsunuz. Size biraz daha pahalı fiyat veriyor. Abimizin arabası tertemiz görünüyor. Muhtemelen araba sıfır, direkt otogaleriden buraya gelmiş ve etiketini bile çıkartmamış daha. Tam şuraya gidiyoruz. Albalad'a geldik. Şu taraflara doğru, içeri doğru gireceğiz. Suudi kardeşlerim de sanırım namazdan çıkmış. Her yer Suudi kaynıyor. <laughs> Şimdi içeri doğru girelim. Albalat aslında Türkçe'de şehir anlamına geliyor ve ben bu bölgeyi İstanbul'daki Balat'a benzetiyorum biraz. Veliaht Prens Muhammed Bin Salman Albalat'taki 56 tarihi binayı restore etmek için milyarlarca dolarlık bir proje başlatmış ve restorasyonun ilk aşaması da 13,3 milyon dolar değerindeymiş. Yani aslında burayı bir turist çekme noktasına çevirmeye çalışıyorlar. Arkamda gördüğünüz bu balkonlar aslında zenginliğin ve statünün bir göstergesiymiş. Şuradaki ızgara sayesinde kendileri dışarıyı görebiliyorlar fakat biz dışarıdan içeriği göremiyoruz. Burada video çekerken hiç kimse size karışmıyor. Çok rahat bir şekilde video çekiyorsunuz. Mesela buradaki arkadaş da geldi, senin TikTok'un var mı diyor. Instagram'ın var mı diyor. Şimdi TikTok'umu verdik. Do you wanna be in video? Gerçekten çok misafirperver, iyi insanlar. Albalad'da Ramazan için böyle ara sokaklara standlar kurmuşlar. İftardan sonra burada tatlı, yemek, birçok şeyi satıyorlar. İnternete Albalat yazıp aratırsanız bu binalar çıkıyor. Şu an Ramazan ama turistlere bir şeyler satıyorlar. Yani yemek isterseniz yiyebiliyorsunuz burada. Şimdi şöyle bir kafeye geldik. Buranın içi çok tatlı, renkli renkli. Bu abimiz de buranın sahibi. Have a good day brother.
Arabistan ve Arabistanlı insanlar beni tamamen ters köşe yaptı. Buraya ilk geldiğim gün çok gergindim ve hatta benim burada ne işim var diyordum. Kadınlarla konuşamayacağımı düşünüyordum. İnsanların özellikle Türklere daha kötü davranacağını düşünüyordum. Ciddi önyargılarım vardı. Fakat daha ilk anda rezervasyonumu yaptırdığım ve bugün kaldığım otelin resepsiyonisti kadındı. Benim kaydımı o yaptı ve Türkçe biliyordu. Bana ilk söylediği kelime neydi biliyor musunuz? Aşkım. Birkaç Türkçe kelime biliyordu ve bana direkt aşkım diye seslendi. Açıkçası bu beni ilk aşamada çok yumuşattı. Çünkü gergindim ve bu biraz daha insanlarla iletişim kurabileceğime dair bir inanç yarattı bende ve daha iyimser yaklaşmaya başladım olaylara. Burada insanlar Türk dizilerinden haberdar. Bana bazı Bolt sürücülerim, kullandığım uygulamanın sürücüleri Ertuğrul'dan bahsediyor. Bana Ertuğrul diyorlar. Dizilerle alakalı bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Öte yandan kaldığım otelde kahvaltı salonundaki görevli bir kadın benimle konuşmaya çalışıyordu. Aksanın çok özel, işte nerelisin, ne yapıyorsun gibisinden. Ben de kendisine Instagram'ımı verdim ve bana gezmemi önerdiğin yerler varsa lütfen gönder dedim. Ve gayet konuştuk. Bana bazı yerler önerdi ve ben de kendisine sordum. Seninle benim konuşmam yasak mı? Biz şu an suç mu işliyoruz diye sordum. Fakat kendisi üzülerek bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu, artık bunun tamamen yasal olduğunu söyledi. Çünkü burada yaşayan insanlar da turistlerin kendilerine bu şekilde önyargılarla gelmelerinden pek hoşnut olmuyorlar ve üzülüyorlar. Ayrıca dün akşam otele gelirken tekrardan Bolt kullanmıştım. Oradaki sürücüm bir çavuştu, bir asker, şu an devlete çalışıyor. Fakat bana boşandığından bahsetti ve neden boşandığını sorduğumda da artık hükümet erkeklerin değil kadınların yanında dedi. Çünkü artık devlet kadınlara konut, iş ve sigorta sağlıyor dedi. Kendisi bu durumdan pek hoşnut değildi ve artık bir daha Suudi kadınla evlenmek istemediğini, Yemenli ya da Mısırlı bir kadınla evlenmek istediğini söyledi. Sanırım gerçekten Suudi Arabistan bir değişim geçiriyor ve buranın bir 10 yıl sonra nasıl olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Buranın sanırım en güzel yanı tamamen güvenli olması ve hırsızlık yapılmayacağından emin olmanız. Az önce tuvalete girecektim rahat rahat işimi yapmak için. Fotoğraf makinemi ve çantamı buraya bıraktım. Bunu Türkiye'de yapabileceğimi inanın hayal edemiyorum. En pozitif yanı insanlarla gereksiz münakaşaya girmemeniz ve kimseyle kavga etmemeniz. Ve zaten burada geçirdiğim süre boyunca hiç kimsenin kavga ettiğini görmedim. Kimsenin kimseye sesini yükselttiğini görmedim. Öte yandan tamamen güvenli olması da büyük bir artı. Çünkü gecenin bir yarısı yürürken acaba benim önümü keserler mi? Acaba cüzdanımı masada bıraksam çalarlar mı? Acaba çantamı buraya bırakabilir miyim diye düşünmüyorsunuz. Çünkü hiç kimse sizin eşyalarınıza burada dokunmuyor. Cidde için iftar vakti.
Şu an iftar vakti ve insanlar burada oruçlarını açıyorlar. Bu arada burada kadınların çarşaflı olması sizinle konuşmayacakları ya da muhatap olmayacakları anlamına gelmiyor. Bazen göz göze geliyorsunuz, size gülümsüyorlar ve şu an burada Suudileşme denilen bir süreç gerçekleşiyor. Zaten alışveriş merkezlerine gittiğinizde de birçok Suudi kadını çalışırken görebilirsiniz. Şimdi tekrardan bir Bolt çağırdık. Buradan otele yakın bir Elbeyik denen fast food zincirinde yemek yiyip oradan da otele gideceğiz. Yarın Riyad'a gitmem gerekiyor. O yüzden erkenden yemeğimizi yiyip otelimize geçmemiz iyi olur. Benim Bolt sürücüsü Trabzon Uzungöl'e gitmiş, Rize'ye gitmiş, İstanbul'a geldin diyor. Taksi sürücüleri çok kötü diyor. <laughs> Çok pahalı fiyat veriyorlar diyor. Ama Trabzon Uzungöl'ü çok beğendim diyor. Hello. I want to get a sandwich, spicy sandwich.
Chicken?
Yeah, please.
Okay, one.
One and one chicken burger.
Okay, spicy?
Spicy please, yeah.
Okay.
Bu Elbeyklerde sanırım genel olarak oturma yeri yok. İçeride de durmak istemiyorsun. Zaten çok yoğun çıtır tavuk kokuyor. O yüzden otelde yeriz. Zaten otelimiz yakın. Sonunda geldik. Bugün çok yorucu bir gündü. Buradaki Elbeyk gerçekten çok ucuza geliyor. Ya iki tane burger var, elimizde bu sandviç var. Bir de kola aldık üstüne. Sadece 21 riyal ödedik. 200 lira gibi bir ücret ödedik sadece. Burada Araplar bana çok iyi davrandı ve bizim ülkemizdeki Araplara karşı olan ırkçılığı düşündükçe Arapların bana iyi davranması aslında beni biraz kötü hissettirdi. Çünkü ben ırkçı birisi olmasam da bu ırkçı düşüncelerden içinde olduğum ortamdan dolayı etkilendiğimi fark ettim. Ve geldim geleli Araplar bana nötr bile değil, sürekli pozitif davrandı. Sürekli iyi davrandılar. Bugün Cidde'de karşılaştığım Cidde yerlisi Suudiler bana hoş geldin, işte umarım iyi vakit geçirirsin, umarım güzel vakit geçirirsin diyerek dileklerde bulundular. Bu önyargılarımızın ne kadar hatalı olduğunu gösterdi bana. Neyse, yorucu bir gündü. Yarın uçağa binip Riyad'a gideceğiz. Riyad'da görüşmek üzere.